Gericilikle mücadelede evrim nereye oturur başlıklı sunumuyla Çağatay Tarhan hocamızı İstanbul Üniversitesi Moleküler Biyoloji bölümünden kürsüye davet ediyorum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben hem kulüp üyelerine hem sizlere bu kadar yoğun ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdi evrimle ilgili pek çok panele, tartışma programına katıldığım için benim de bir tecrübem oldu artık. Belli bir tecrübeyi edindim. Evrim karşıtlarıyla tartıştığınız zaman şöyle bir portreyle her zaman karşılaşıyorsunuz. Örneğin, insanlar sizden evrimin ideolojik, size daha doğrusu evrimin ideolojik bir şey olduğunu, işte az önce Deniz arkadaşımın anlattığı gibi sadece bazı insanların kabul ettiğini, zorla bir takım şeylerin, güçlerin, bazen bunlar Siyonistler oluyor, işte bazen masonlar oluyor falan filan. Bunların bir takım çabalarıyla insanların beynini yıkamak için üretilmiş bir takım kurgular olduğunu söylüyorlar. Bilimsel olmadığını iddia ediyorlar. Şimdi yapılmış olan, hala süren ve günümüzde gittikçe ayrıntılanan pek çok deneysel, evrime ilişkin deneysel çalışma yapılıyor. Şimdi bir anlamda işin şanssızlığı şurada, bu tip çalışmalar çok fazla bilimsel ayrıntıyı içerdiği için insanlara bunu birebir anlatamıyorsunuz. Fakat bu tartışma programlarında bu yayınların, bilimsel yayınların sonuçlarından bahsettiğiniz zaman insanlar, yani bunlara karşı olan insanlar, bize bilimsel kanıt göster diyen insanlar konuyu değiştiriyorlar. Sen bana şu kalem nasıl olur bunu anlat diyorlar. Yoktan var edebilir misin bunu anlat diyorlar. Ben bununla birebir birçok kez karşı karşıya kaldım. Şimdi dolayısıyla bu şunu gösteriyor. Evrim düşüncesini, olgusunu anlatırken sadece bilimsel bir takım kaynaklardan hareketle bir takım bilimsel bulguları ortaya koymakla işin içinden çıkamıyorsunuz. Çünkü karşınızda bilimsel bulgularla ikna olmak isteyen bir güruh yok. Onların başka dertleri var. Evrimcileri, evrim düşüncesinde olanları ideolojik olmakla suçlayan insanların kendisi tas tamam ideoloji yapıyorlar aslında. Bir kere bunu teslim etmek lazım. Şimdi gericilikle mücadelede evrim nereye oturur sorusu öncelikle belirli bir gericilik tanımını gerektiriyor. Gericilik ne olabilir? Şimdi bunu çok basit olarak gündelik yaşamdan bahsedersek insanların kafasında şöyle bir şey oluyor. Ya işte kara çarşafla gezenler gerici insanlardır. Buna karşılık işte daha modern görünümlü insanlar ilericidir vesaire falan tarzı çok çok kaba bir takım ayrımlar yapılıyor.
Fakat bunun çok da işe yaramayacağını söylemek lazım. Aslında bakıldığı zaman gericilik kavramının tarihsel bir şeyi var, kökeni var elbette. Ve günümüzde gericilik ya da ilericilik vasfında olan insanlar tarih boyunca farklı sınıftan, farklı gruplardan insanlar olmuşlardır, olabilmişlerdir. Şimdi örneğin insanın sınıfsız, sömürüsüz, eşitlikçi bir toplum kurma hayali insanlık var olduğu kadar neredeyse eskidir. Dolayısıyla siz böyle bir toplum kurma çabasında olduğunuz müddetçe bana kalırsa ilerici bir insan sayılmalısınız. Bunun karşısına çıkan, şu veya bu gerekçeyle bunun karşısına çıkan insanları illaki bu şekilde damgalamak gerekiyorsa gerici diye damgalayabiliriz bana kalırsa. Şimdi işin diğer bir boyutu, daha bilimsel alandaki boyutu şu. Ortaya konan, deneysel olarak ortaya konan, doğada gözlemlenen bilimsel olguların, bilimsel gerçekliklerin reddi ya da bu çabaların reddi. Bunun çok bilinen karikatürize bir örneği var. Tophane'de bir rasathane kuruluyor Osmanlı döneminde. Bu rasathanede gökyüzü incelenmeye başlandığı zaman İstanbul'da o sırada bir verem salgını ve veba salgını ortaya çıkıyor. Bu salgın ortaya çıktığı zaman işte bir takım din danışmanları ortaya çıkıp diyorlar ki rasathane kuruldu, gökyüzünü inceliyorlar, meleklerin bacaklarını röntgenliyorlar. Bu felaketler bu yüzden başımıza geldi. Bu Takiyüddin'in işte rasathanesinin başına geldi, yakıp yıkıyorlar tabii rasathaneyi. Şimdi bu doğrudan bildiğimiz bilimsel anlamda bir gözlem yapma çabasına karşı girişilen bir mücadele. Burada gericiliğin Allah'ını bulursunuz. Öyle söyleyeyim size. Şimdi peki tarih boyunca dedik ki gericilikle mücadele söz konusu. Bu gericiliği kim yapmıştır? Ne zaman ortaya çıkmıştır gericilikle mücadele? Aslında insanlık tarihi kadar eski. Evrenin, dünyanın bir takım işte dinsel varlıkların mücadeleleri sonucunda devindiğini, ortaya çıktığını ve sürdürüldüğünü söyleyen geleneksel görüşe karşı aslında derli toplu olarak Yunan düşüncesinde, antik Yunan düşüncesinde bir takım materyalist fikirlerin ortaya çıktığını görüyoruz. Materyalist derken tabii yine orada parantez açıp şunu söylemek zorundayım. İdeolojik bir çarpıtma olarak materyalizmi paracılıkla eşitliyorlar biliyorsunuz. Burada çok felsefi, klasik felsefi bir ikilemden bahsediyoruz. Ruh mu maddeyi ortaya çıkartmıştır, koşullamıştır, yoksa madde mi ruh denen şeyi üretmiştir, ortaya çıkartmıştır? Bu ikilikte ruhtan yana saf tutanlar idealist kamptır, diğeri materyalist kamptır. Bu anlamda maddecilik, materyalizm bu anlama gelmektedir. Bunu tekrar açımlamış olalım burada. Şimdi Buna karşı tek tek tarihte bir takım insanlar çıkıyor. İşte bir takım şeyleri reddediyorlar. Hayır böyle değildir. Evren tasavvuru böyle olamaz. Bu şekilde devinemez diye ortaya çıkıyorlar. Fakat bunun bir cephe olarak ortaya çıkması sanayi devrimi civarını buluyor. Yani 18. yüzyıl, 19. yüzyıl civarında bunun yoğunlaştığını görüyoruz. Ve bunun taraftarlığını yapan insanların bir sınıf olarak burjuvazi olduğunu görüyoruz ağırlıkla. İşin içi çok karmaşık bir konu elbette. Yani burjuvazinin niçin böyle bir şeye önderlik ettiği, bayraktarlık yaptığı aslında sınıfsal mücadelelerle, onların sınıfsal refleksleriyle ilgili bir durum ama aydınlanma mücadelesi esas olarak buradan filizleniyor. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman Avrupa'da özellikle yüzyıllar boyunca süren tartışmalar, kitaplar, yazılar vesaire, yani belirli bir kendiliğinden olgunlaşmayla ortaya çıkan bir takım düşüncelerin Türkiye Cumhuriyeti ya da Türk aydını, Osmanlı'dan son zamanlarından Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan da bahsediyorum. Türk aydını çok kısa bir zaman aralığında bunları temellük etmek zorunda, yani içselleştirmek zorunda kalmıştır. Ne kadar içselleştirebildiyse. Dolayısıyla bizim aydınlanmamızın bu anlamda sakat olduğunu söyleyebiliriz. Yani eksik başladığını söyleyebiliriz. Çünkü hep bir tren kaçırma şeyiyle, refleksiyle hareket eden bir Türk aydını söz konusudur. Şimdi <clears throat> yine de biz özellikle Cumhuriyet dönemi aydınlanmasını elbette geçmişe baktığımız zaman selamlamak ve sahiplenmek durumundayız. Bu başka bir şey. Ama şunu da yerli yerince teslim etmek zorundayız ki aydınlanma hareketi aslında Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde belli başlı büyük şehirler etrafında sınırlı kalmıştır. Anadolu'nun uzak köşelerine kadar yayıldığından çok da bahsedemiyoruz. Bu aslında çok büyük bir handikap. Gerici atılım için, daha sonra yapılacak gerici atılım için çok büyük bir handikap. Şimdi günümüzde Cumhuriyet dönemini işte Atatürkçülük, Kemalizm ideolojisini temsil ettiğini söyleyen bir takım insanların gericilikle mücadelesi son 10 yılda gördük ki sadece bir takım karikatürize simgeler üzerinden ilerliyor. Hala tartışılan bir şey, türban meselesini hepimiz biliyoruz. Neredeyse tartışma bunun üzerine düğümlendi. İşte türbanı savunanlar ve savunmayanlar diye bir ikilik oluştu. Fakat çok enteresan bir durum var. Siz zorunlu din derslerini koyacaksınız. Bir takım tarikatların, cemaatlerin kök salmasını, onların işte iktisadi ilişkilerini sorgulamayacaksınız. Ondan sonra çok küçük yaşta çocukları Kur'an kurslarına göndereceksiniz. Dini referanslarla dünyaya bakan insanları polis, hakim, yargıç vesaire olmasının kanallarını açacaksınız. Ondan sonra sen şurada türban takamazsın diye bir takım insanlara kızacaksınız. Böyle gericilikle mücadele elbette olmaz ve olmadı zaten.
O zaman siz gericiliği meşrulaştırmış oluyorsunuz. Çünkü o bir özgürlük mücadelesi şeyine, kılığına bürünmüş oluyor. Şimdi mücadele kime kalıyor? Onun sorusunu birazdan vereceğiz. Şimdi bugün Hürriyet Gazetesi'nde Ahmet Hakan'ın bir yazısını okudum. Yazıda Ahmet Hakan kendi geçmişinin örtüştüğü bir takım insanlarla buluştuğunu söylüyor. Onları kendi tırnak içinde İslamcı gençlik diye niteleniyor. Onlarla buluştum. Diyor ki bizim zamanımıza göre ne değişmiş onu algılamaya çalıştım, anlamaya çalıştım. Diyor ki biz o zaman siyasete çok şey bakmazdık. Tepeden bakardık. İşte biz daha radikaldik, siyasete karışmazdık. Sufi görünürdük falan filan. Şimdi diyor bakıyorum o gençler pırıl pırıl giyiniyorlar. Çok girişkenler, girişimciler, işte siyasete girmişler, siyasete bulaşmışlar, bizden çok farklılar. Demek ki bu yeni yetişen İslamcı gençlerin bir kimliğinin ortaya konması. Demek böyle gençler var. Bunun yanında başka bir konuya atlıyorum şimdi. Yakın zamanda ülkemizin pek çok yerinde deprem oldu. Ülkemizin bir deprem ülkesi olduğundan çok sıklıkla bahsedilmektedir. Fakat buna toplumda sıradan insanlardan tutun da hükümet içerisinde yer alan insanlara kadar birçok insanın bunu Allah'ın takdiri diye nitelediğini gördük. Yani bu binalar, insan yapısı, depremlerin mekanizmaları biliniyor. Fakat yine de bunun Allah'ın takdiriyle nitelendiğini ve bazı insanları Allah bu şekilde cezalandırıyor diye söylediklerini gördük. Başka bir konu, başka bir başlık, bunları birazdan toparlayacağım. Son bir iki ay önce sanıyorum Emeğin Tevekkülü diye bir kitap çıktı. İletişim Yayınlarından. Bu kitapta Konya bölgesindeki işçiler arasında bir takım mülakatlar yapılıyor. Ve kitapta ağırlıkla, yani özetle şöyle söyleyebiliriz. İşçilerin bir takım haksızlıklara karşı bir takım dini kabullenmeleri ortaya sürdüklerini görüyoruz. Örneğin Tanrı bizi bu şekilde sınıyor. Ya da bu şekilde Allah bu şekilde reva görmüş. Eğer patron bir kalleşlik yapıyorsa bunun cezasını öbür dünyada verecektir diye bir algılama söz konusu. Şimdi son olarak Başbakanın biz dindar bir nesil yetiştirmek istiyoruz lafını hatırlayacak olursak nasıl bir toplum modelinin ortaya konmak istediğini anlayabiliriz bu örneklerden hareketle. Bu minvalde, bu düşüncede olan ve evrime karşı çıkışın bayraktarlığını yapan bir grup var. Hepimiz biliyoruz. İşte Harun Yahya ya da Adnan Hocacılar deniyor bunlara. Şimdi bu insanlar papağan gibi belli bir takım kalıpları tekrarlayarak evrim düşmanlığı yapıyorlar. Örneğin işte proteinin kendi başına oluştuğu gösterilememiştir. İşte DNA'nın kendi başına oluştuğu böyle bir şey mümkün değildir. Olasılık hesabına sığmaz diyorlar. Bunun yayınlarla deneysel olarak gösterildiğini bizler biliyoruz.
Bizler biliyoruz ama dediğim gibi bunu siz onlara ne kadar anlatsanız da bununla ikna olmuyorlar. Mümkün değil ikna olmaları. Bir de tersinden bakalım. Bu insanlar peki ortaya ne koyuyorlar? Peki diyelim ki evrim tamamen yanlış. Böyle bir şey yok. Ama ortaya koydukları dünya tasavvuruna ilişkin nasıl bir şey var? 1979 yılında Independenta adlı bir Bulgar bandıralı bir gemi Boğaz'da şey yapıyor, batıyor, patlıyor. Büyük bir patlama oluyor. Adnan Oktar diyor ki, Adnan Hocacılar diyorlar ki, işte diyorlar bu bizim hep bahsettiğimiz Mehdi'nin geleceğini simgeleyen bir şeydi. İstanbul'da çok büyük bir patlama olacak, çok büyük yangın olacak, insanlar yataklarından fırlayacaklar. Bu da Mehdi'nin gelişinin sembolü olacak. Basit herhangi bir yerde olabilecek bir gemi kazasının Mehdi'nin gelişiyle gelişini simgelediğini söyleyen insanlar bunlar. Ve bu insanlar evrime karşı çıkıyorlar arkadaşlar. Daha vurucu bir örnek söyleyeyim size. Onu okuyacağım çünkü aldım. Diyor ki, zaten eğer maddesel boyutta düşünülürse tonlarca ağırlıktaki bir metal yığını olan bir geminin suyun üzerinde durması ya da bir et parçası olan bir kuşun havada kolaylıkla süzülmesi normal karşılanabilecek olaylar değildir. Bunları sürekli gördüğümüz ve suyun kaldırma kuvveti ya da aerodinamik gibi kavramları duymaya alıştığımız için bu tür olayları normal karşılarız. Ancak bu önyargıdan uzak olan, örneğin hayatında ilk kez bir gemi ya da kuş gören bir insan söz konusu cisimlerin nasıl olup da suda ya da havada kalabildiklerine şaşıracaktır. Bizim çok basit artık yani çok basit Arşimet zamanından kalan bilgilerimizi bile sorguluyorlar. Bunu bile kabul etmiyorlar. Bu bile onlara tuhaf geliyor. Ha buradan şu sonuca varıyorlar. Allah kuşları havada tutuyor ya da gemiyi yüzdüren Allah'tır sonucuna varıyorlar. Evrim karşısında, düşüncesine karşı çıkan insanların kimlikleri budur arkadaşlar. Ve bu insanlar bedavadan sokaklarda, caddelerde broşürler dağıtıyorlar. Evrim yalandır diye. Ve az önce söylendiği gibi evrimle ilgili bilimsel çalışmaların ve sonuçlarının sayısı gitgide artmasına rağmen bu insanlar evrim diye bir şey yoktur, geride kaldı. Bunlar 150 yıllık bir yalanı sürdürüyorlar. Tarih olmuş bir yalanı sürdürüyorlar. Yani herhangi bir düşüncenin değeri elbette ki sadece tarihiyle ölçülmez. O zaman bakarsanız dinlerin kökeni 2000-3000 yıla gidiyor. Tamam, hepsini reddedelim o zaman. Böyle bir şey yok. Şimdi dolayısıyla böyle bir karşı çıkış söz konusu. Aynı zamanda evrim düşüncesinin, bu insanlar evrim düşüncesinin toplumdaki çarpıklıkların kökeni olduğunu öne sürüyorlar. Amy Winehouse öldüğü zaman Adnan Hocacılar dediler ki işte Darwinist kafanın ürettiği toplum yapısının sonuçları bu. Kızcağız intihar etti, uyuşturucudan öldü. Bunu bu şekilde açıkladılar. Şimdi bu insanların yönetiminde, bu kafa yapısının yönetiminde bir ülkenin nereye gidebileceğini tasavvur edebiliyor musunuz? Nasıl bir ülkeyle karşı karşıya kalırız? Ve biz bu insanlara karşı, madem siz evrime mi karşı çıkıyorsunuz, biz o zaman onun bayraktarlığını seve seve yaparız. Sırf sizin gibi insanlar tarih sahnesinden silinsin diye biz sizin peşinizdeyiz. Bunu söylemek zorundayız.
Tabii işin şöyle bir boyutu da var arkadaşlar. Yani işin sosyal boyutlarına kabaca söylersek çok fazla değindik ama bilimsel düşünce ile dinsel düşünce arasında tarihsel bir anlaşmazlık, uzlaşmazlık söz konusu. Özellikle evrim bağlamında ele aldığımız zaman evrim düşüncesinin ortaya çıkarttığı sonuç şu aslında. Dinlerin söylediği, insanın dünyaya özel bir amaç için geldiği, belirli bir misyonun bir parçası olduğunu reddidir. Çünkü evrim düşüncesi insana bahşedilen o halifelik gibi bir misyonun olmadığını söyler. Diğer hayvanlar gibi o ağacın dalının bir parçası olduğunu söyler evrim düşüncesi. Dolayısıyla insan bu anlamda evrende yalnızdır, bir başına bırakılmıştır. Bir şey yapabilecekse baş başa verip bir şey ortaya koymak zorundadır. Bir toplum yapısı ortaya çıkartmak zorundadır. Dolayısıyla evrim düşüncesi buna karşı çıktığı için, bunu ortaya koyduğu için elbette ki karşı kesimden can alıcı bir şey noktasına değindiği için buna karşı olanlar buna karşı çıkmak zorundalar en başta. Dolayısıyla umarım sizi çok sıkmadan evrim düşüncesini savunmanın bu anlamda hem sosyal hem bilimsel olarak kimlerle nasıl bir zihniyetle mücadele etmemiz gerektiğine dair bir takım şeyler aktarmaya çalıştım. Umarım başarabilmişimdir. Teşekkür ederim.